Sender'in ölümünü bizden biliyor. Canımızı yakmak istiyor.
Ne Söğütlü'nün ne de Asaf'ın kanını o ite döktürmem. Evladının yasını tutmasına müsaade ettim.
Beyim, bu adam haddi aştı. Ne ona, ne ona yardım edene merhamet edilmez.
Payitahta haber salın. Onların canına bir hal gelirse sebep olanı sağ komam.
Asaf. Asaf iyi misin?
İyiyim Osman. İyiyim. Neredeyiz?
Bilmiyorum Asaf.
Sizinle bir anlaşma yapacağız. Ve siz de kabul edeceksiniz.
Çeneni yorma. Öldüreceksen öldür, anlaşma falan yok.
Bundan sonra ben emredeceğim, siz de yapacaksınız. Emrime itaatsizliği asla affetmem.
Senin emrinde iş yaparsak bir daha nefes almak bize nasip olmaz.
Lars, herkese haber salın. Halil Halit'in yeğenleri artık benim emrime çalışıyor. Halil Halit'e de adam gönder. Yeğenleri canlarına karşılık benim emrimde çalışıyorlar.
Senin lafına kimse itimat etmez.
Ben işimi lafa bırakmam. Ne emredersem onu yapacaksınız.
Halil Halit'e ben gideyim mi?
Hayır. Seninle başka işimiz var.
Beyim, biri geldi. Diyecekleri varmış.
Al içeri. Anlat.
Edward Joris'in emriyle geldim.
Lafbazlık yapmadan söyle. Nerede lan kardeşlerim?
Ben bir şey bilmiyorum. Sadece bana söylenenleri biliyorum.
Anlat, ne biliyorsun?
Adamların canları karşılığında artık Edward Joris'e çalışıyor.
Bana bak. Bir daha kardeşlerime iftira atarsan bu kurşunları sana yuttururum lan ambur!
Bırak Tatar, bırak. Bırak.
Joris'e söyle, Söğütlü ile Asaf'ı bıraksın.
Adamların kendi rızasıyla Joris'in yanında çalışıyor. Onun namına büyük bir iş yapacaklar.
Onları bırakıp beni alsın. Ben ne istiyorsa yapmaya razıyım. Şimdi git, söylediklerimi eksiksiz Joris'e anlat. Git.
Yürü. Yürü. Beyim, tertibin ne?
Tertip falan yok Tatar.
Joris'e teslim mi olacaksın dayı?
Evet. Onun meselesi benimle. Ve ben de bu meseleyi bitireceğim.